Aldık ya. Acaba en son ne zaman akali oynadım? Hemen telefondan bir bakayım. 4 ay olmuş. 4 aydır karakter oynamıyorum. Doran yüzü başlamayacağım. Akşam vardı. Doran kalkanı başlayacağız. Ezbere almayalım şimdi. Şimdi alacağım itemleri belirleyelim mi? Füze kemer, gölge alev, Rabadon, sonra Zhonya falan alabilirim. Akşam menziliydi. Bunu kesmem zor olacak. Akali oyun başına çok fazla vurmuyor.
Bana kin düşmanlarıma acı verecek.
Şunun burada hasara bakın. Çeyrek canım gitti. Ama neden vadeni almayacaksın? Çünkü sadece bir tane tank var. Diğerleri kırılgan. Füze kemer alıp üstüne atlamam lazım.
Fazla kunay.
Şimdi topta Koget var ya, jungle'da Jax olsa, mid'de Galio olsa vaderi alırdım. Devam etmeyeceğim. Üçüncü vuruşu yapmasın. W'mun gelmesi gerekiyor.
<laughs> Şimdi yaktım çıranı.
Ölmedi. Şanssızlık. Akali'nin oyun başında enerji sıkıntısı vardı. Yeniden Q atamadım orada. Oynayışımı görüyor musunuz? Gittim Mione'ye attım. Bunu kesemeyeceğiz. Çünkü enerjim kalmadı. Tamam, bu sefer kestik.
Nasıl da huzurlusun.
Ultimeden vurmadı. Normalde vurmuyor muydu?
Başlayalım.
Akşam tilt olmuş galiba. Bunun şu an manası kalmadı. Tamam, bu sefer kestik. Arkamda akşam var.
Hissetmeyeceksin bile.
Almaya çalışalım mı? Tamam, çok iyi. Artık hasarım yetiyor. Aldık Koget'i. Tamam, şöyle ölsün. Füze kemeri bitirmiş oldum. Bir de farmlarsam çok iyi olacak. Levellerine geçersem yani.
Sorunları yok etmek benim işim.
Ulti bassam alırmışım.
Herkes ölecek zaten. Ben işlerimi hızlandırıyorum.
Direkt şöyle keselim. Niye böyle bir şey yaptı acaba?
Şansım yok.
Geliyorum, bunu kesebilecek miyiz? Canım çok az. Erik falan da yok.
Ne uğruna
Büyük ihtimalle öldü. Şimdi ne alacaktım ben? Ayakkabı bitireyim. Gölgeleve gidelim. Bedava kilimizi aldık.
Ben hızlıca yol alıyorum, sen hızlıca ölüyorsun. Beni durduramazlar.
Ne güzel, bayağı kill aldık. Bunu satayım. Buradan bir ekstra alayım. Geliyorum. Akşam ölmek istiyor galiba. Bana gerek bile kalmadı. Volimiz parçaladı. Akşam öldün. Akşam nereden çıktı? Payka aldık. Bunu da keselim. Draven vardı burada. Bu da gitmiş o da. Bak akşam var burada. Ben giremiyorum.
Kurtuluşunuz yok.
Draven da ölür çünkü manası yok.
Hiç de dengim değilsin ama.
Ultim gelecek. 15 saniyesi var. Acaba dalmasam mı?
Sıradaki.
Yapacak bir şey yok. En azından Draven aldık. Şimdi ne alacaktım ben? Zhonya'ya gideyim. Zaten hasarım çok fazla. Tek yedi.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Burada akşam mı var?
İntikam böyle bir şey işte.
Arkadan birisi geliyor da. Maviyi sanmadı, ben de böyle almış oldum. Aldık bence. Kim kaldı şu an? Koket kalmış. Buradan kaçamayacak ki. Adamı görmedim. Tek atayım dedim sonra.
Kendine güveniyordun, ne oldu?
Bir direnci kasmadığı için ölüyor. Koket alt taraftaymış. Mavi alayım hadi. O Draven'ı almak istiyorum.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Acaba nerede? Base'e gidiyor. Keşke Draven'ı görebilseydik. Bu sefer aim'i kullanmayacağım. Ne zaman kullansam hep kaçıyordu çünkü.
Bu işi bitirsek mi artık?
Şimdi ulti 30 saniye var. Pyke de geliyor. Bak çekemezsin beni.
Tek yedi. Ölmek ister misin?
Sen öldün, ben hayattayım. Al sana döndüm. Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü.
Bence kesebiliriz. Bende bir de Rabadon yok. Çok para birikti. Acaba Rabadon'a mı gitsem direkt?
Savaş çok kanlı. Ben temiz çalışırım.
Almayacağım. Atlarsam kesin alacaklar.
Kama mı kunai mi? Keyfime kalmış.
Bizim birisi aldılar. Şu canlara bak. İlya burada mı acaba? Ultim duruyor çünkü. Buradan çıkalım. Pyke nerede?
Gençlik ve beceri hep kazanır. Sorunları yok etmek benim işim.
Taramadık, olmadı. Arkadan Draven gelebilir. Tamam, Aphelios'u aldı. Şu maviyi alayım. Enerji sorunu olmasın.
Akılları varsa benden korkar.
Bu maçta keşke Mejai alsaydım. Karamür kalmış bende. Kullandığım ürünler yüzünden bu kadar vuruyor. Level farkından ve itemlerden vuruyor.
İşim bitti.
Ben 15'im, adam 11 level. Diğeri de 11. Çok öne geçtim. Bu maçta bir de kötü oynadım yani. Oyun başı kötüydü. Farmlamadım. Killleri aldığım için böyle oldu. Hemen bir Rabadon alayım. 600 AP'm var. Tek atacağım şu an. Bir dakika, ben şunu bir keseyim de. Çok temiz kesmedik mi?
Kendi kaşındı.
Bakalım suru gelecek mi? Yok, gelmedi. Aldık ya.
Nasıl da huzurlusun.
Penta nerede?
Bir sonraki hedefi düşünmeye başladım bile.
Paketi nasıl alacağız? Ben kesemem bunu.
Kurtuluşunuz yok.
Burası çok fenaydı.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Tamam. Penta'ya attık. Çok iyi oldu. 4 ay sonra akali oynadık. 30 kilo olmasa da 29 kilo bitirdik galiba. Dur şunu da keseyim. Tamam. Tam 30 kilo oldu. Base'e girmeyeceğim. Alamadım adamı.
Hedef bulundu ve yok edildi. Kimseye hesap vermiyorum.
Benden Q atayım, olmadı. Bir dakika, şunu ben tekleyeyim. Yoksa yeniden penta mı gelecek? Gerek kalmadı.
Hiç şansın yok.
Karşı takım sur verdi. 55 k hasar vurmuşum, çok iyiydi.